20 Mart 2023 İzmir'in yine güzel bir semtindeyiz. İnciraltı diye geçiyor. Ve burada güzel bir liman var. Balıkçı tekneleri var. Hatta balık teknesinde de ekmek teknesi diye tabir edilen balık yapılan tekneler de var. Gazim bahsetmişti. Yolumuz buraya düştü. Gazim şurada bir balık ekmek teknesi var. Bir bakalım istersen.
Tabii güzel insanlar, bu ekmek teknesi olarak isimlendirilen bu yerde Mustafa abi var. Ve kendi ailesi kızıyla bu işi yapıyorlar. Gerçekten lezzetli bir balık yapıyorlar. Hani böyle hem uygun fiyatlı hem de böyle denizin içerisinde, deniz ortamında gerçekten kaliteli, leziz bir damak tadınıza hitap eden balığı burada yemeniz mümkün. Benim bütün misafirlerimi ben buraya getiriyorum güzel insanlar. Onun için sizi de getirip bu İzmir'de, İnciraltı'nda güzel bir balık yedirmek istedim Mustafa abinin mekanında. Ekmek teknesine gel beraber yiyelim.
Gazim yıllar önce 87 yıllarında abim İstanbul'da polisken şehit olmuştu. Allah rahmet eylesin. Onun vesilesiyle İstanbul'da Eminönü'nde balık teknesi hatta sallanırdı. İçinde değildi. Kenara verirlerdi servis. Bakalım bir görelim ne yapalım yani.
Hadi güzel insan.
Senin yani gittiğin her yer güzel. Senin yaptığın her yer özel ama bu şey.
Ya turkuaz rengi biliyorsun. Turkuaz Türk'ün rengidir güzel insan.
Evet. Evet. Gazim bir de Gölbaşı Ankaralı dedin değil mi bunlara?
Tabii Gölbaşı'ndalar.
Ne aile yani bunlar. Aile şirket.
Aynen, aynen, aynen.
Ama çok hoş gözüküyor dışarıdan.
Aynen, aynen.
Ha, bakalım.
Dediğim gibi turkuaz Türk'ün rengidir.
Hı.
Yani çok güzeldir şey olarak.
Aşağıya doğru bak.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evet Gazim'in devamlı geldiği ve balık yediği bir yer.
Mustafa abi, ben sürekli misafirlerimi Mustafa abinin yanına getiriyorum.
Evet.
Gerçekten kaliteli, lezzetli bir mekan.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Biz de Gazi Adnan Şahin devremiz Ankara'dan ziyarete geldik. Bize balık ekmek yedirecek. Sizi tavsiye etti.
Çok teşekkür ederim.
Yani ne yersen ye sınırsız bedava dedi.
Evet, bedava.
Bendensiniz yani.
Ankara Gölbaşı'lı olduğunu
<laughs>
Gölbaşı,
söylediler.
Evet.
Ankaralıyız, evet.
Evet yani. Hı. Ne güzel aile firmanız yani.
Evet.
Böyle çekince heyecan yapıyorum ben.
<laughs>
<laughs> Yok ya.
Ne güzel.
Gerçekten hani
Ellerinize sağlık. Kısa bir bilgi verebilir misin fiyat konusunda veya hangi tür balıklar oluyor genellikle?
Yani genellikle sardalya oluyor sadece ama fiyatımız çok uygun. Yani herkesi bekliyoruz.
Ne kadar mesela fiyatınız?
Fiyat balık ekmek 50 TL, balık porsiyon 90 TL.
90. Yani ekmek arası olursa 50 lira, porsiyon şeklinde olursa 90 lira oluyor.
Evet, ekmek arası oluyor, evet. Tabii 90 TL aynı.
Genellikle sardalya yani.
Sardalya, evet, mevsimine göre evet.
Mevsimine göre de balıklar olabiliyor. Teknemiz çok hoş ve teknemizin de evet İdil Hanım.
Kızımız kaçıyor, o kaçma. İdil Hanım.
Merhaba İdil Hanım.
Kaçamazsın.
Yine Gölbaşı'nın Mustafa abimizin kızı, burada ekonomi okuyan. Merhabalar. Balık yemeye geldik. Öyle tavsiye ettiler size Gazi'nin.
Ama daha önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet buyurun.
Kızım müthiş köfte yapıyor.
Aa, ekmek arası köfte mi?
Evet. Evet, müthiş köfte yapıyor.
Keşke bilsek bir özelliği var mı onu bir bakalım tadına.
Ve içeride
İsterseniz şöyle ikişer tadımlık varsa köfte yapın benden olsun.
Bir dışarıda da şöyle bakınız. Gel bakalım küçük. Sen de burada mısın?
Evet.
Adın ne?
Emircan.
Emircan da burada. Emircan böyle tanıt. Güzel bir bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 masası olan yani aşağı yukarı 30-40 kişinin değil mi Emirhan?
Evet abi, içeriyle birlikte 12 kişi de içeriye sığıyor.
Yani 12 kişi buraya da 40 kişi falan mı? Ve servis yapıldı şöyle. Muhteşem bir yer. Karşısı işte liman yani ve orası Dikili, Bergama, Ala şeye giden yol Karşıyaka. Buraya nasıl gelinir? Önce onu anlatayım. Konaktan tramvay hattına bindiğinizde Fahrettin Altay son durakta indiğinizde İnciraltı Parkı'nın içerisine yürüyerek geldiğiniz gibi Fahrettin Altay'dan dolmuşlara bindiğinizde ise yine İnciraltı'nın bu liman bölgesine dolmuşla gelebiliyorsunuz. Yukarısı zaten bakın tepelerin olduğu yer Balçova yani bölgesi yakın. Çok güzel bir yer yani kutu gibi yani muhteşem bir yer. Böyle ailenizle beraber geldiğinizde dipnot, burada tekne içerisinde ruhsat olmadığı için yani izin vermez belediye, rakı, alkol yok. Ancak dış kısmında alkol veya şeyi tüketebiliyorsun bahçe kısmında yani. Mustafa Bey'in bize verdiği bilgi bu şekilde. Tüm dostlara burayı tavsiye ediyoruz. Tabi alternatif ürünleri de var. Çok güzel. Gelişik. Evet böyle gördüğünüz gibi dostlar ekmek teknesi ismi balık ekmek yağda kızarıyor. Mükemmel bir tat, mükemmel, çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir yer. Bakalım balık ekmeğimiz, sobamız. Aile sıcak zaten. Yüzleri gülüyor çünkü Ankaralı ve ortam güzel. Bu ortamda da evet balık ekmeğimizi yapın.
Buyurun Recep Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben küçük bir çay alabilir miyim balığın yanında? Şöyle açık. Çok sıcak niyetine. Gördüğünüz gibi sardalya ekmek mis gibi. Bir de limon alabilir miyim küçük parça? Her şey doğal. Gözünün önünde yapılıyor hijyen. Gerçekte şartlar. Bir tane küçük limon. Aç istedim. Kazım afiyet olsun. Nasıl buldun?
Çok güzel, gerçekten çok lezzetli. Bütün misafirlerimi bekliyorum buraya.
Tamam.
İzmir'e gelen bütün misafirlerim burada sardalyenin tadına bakabilirler.
Devre Metin devre güzel.
Gerçekten hem böyle güzel bir ortam var, sıcak bir ortam var. Aynı zamanda balık da taze.
Evet.
Gerçekten bir ailece daha gelip burada yenilebilir, tavsiye ederim.
Evet. Hı hı.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi bazı şeylerin nerede yapıldığını bilmezsiniz ama burada hijyen şartları çok önemli. Gördüğünüz gibi Mustafa Bey'in izniyle mutfağa şöyle baktı ve Mustafa Bey'in kızı var, ekonomik İdil Hanım köftesi meşhurmuş. Duymasın gazimize Metin'e sürpriz yaptım. Köfte dağıttırdık bakın. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bakın, her şey göz önünde. Hijyen şartları yani bu şekilde el değmeden hazırlanan ürünler. Tüm dostları bekliyoruz. Hele hele Ankara'dan gelen misafirlerimize, Ankaralılara %50 indirim var. <laughs> Mükemmel bir lezzet ve köftesi de çok güzel ekmek teknesinin. Tabii bunların Instagram sayfası var. Evet Hülya Hanım, sizden alalım o sayfanın adını.
İnciraltı Ekmek Teknesi.
İnciraltı Ekmek Instagram sayfasına girdiğinizde bu lezzetleri orada tanışır ve Mustafa Bey'de geldiğinizde
Ben ırgatım, marabayım ben patronumuz.
<laughs> Evet. Adımı verdiğinizde de çaylar bizden diyor İdil Hanım. Tamam. Elinize sağlık, teşekkür ederim. Kolay gelsin, sağ olun.